Evet, e, öncelikle merhabalar e, sayın seyircilerimiz. Şu anda Rize Belediyesi Başkanlık e, makamından e, size sesleniyoruz. Daha önce ifade ettiğimiz e, ve çalışmalarını e, tamamladığımız Meydan Projesimizin e, artık uygulama safhasına e, geçme noktasındayız. Bugün e, imzalama e, sürecini inşallah tamamlayarak önümüzdeki zaman dilimi içerisinde e, bir fiil inşaata başlayacağız. Tabii e, bu e, projelerimizden, bizim on numara projelerimizden e, sadece bir tanesi. E, daha önce e, devamlı olarak kamuoyuna e, paylaştığımız e, gibi on numara projelerimizden e, özellikle e, şu anda e, diğerlerinin de hangi safhada olduğunu kısaca değinmek istiyorum proje e, imzalama e, sürecine geçmeden önce. Bilindiği gibi teleferik e, projesi e, bizim e, kamuoyunun e, uzun yıllardır Rize'mizde beklediği projelerden birisidir. Ve şu anda e, bütün kamulaştırma e, çalışmalarını tamamlamış e, bulunmaktayız. Sadece e, teleferiğin e, ayaklarından birisinin e, bulunacağı alanın e, kamulaştırma e, çalışması tamamlandıktan sonra var olan e, projemizde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım A Ş e, tarafından e, tamamlanıp e, belediyemize e, sunulduktan sonra yap işlet devret modeliyle bu projemizin gerçekleştirmesini e, sağlayacağımızı ümit ediyoruz. Bir başka projemiz malumunuz Mavi Şehir ve Sahil e, Külliyesi e, projesi. E, Mavi Şehir projesi çerçevesinde yaklaşık iki buçuk yıldır e, Ulaştırma Bakanlığı, e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Maliye Bakanlığı e, kanallarıyla şu anda e, dolgu e, alanı olarak bildiğimiz alanın bir bölü bin imar planları e, tamamlanmış olup artık bu projede uygulama safhasına e, geçmiştir e, diye e, ümit ediyoruz. E, çünkü e, yaklaşık olarak iki yıldır üzerinde çalıştığımız bu e, projemizin içerisinde aslında e, projenin kendisiyle birlikte iki projemiz daha e, yer alacaktır. Bir tanesi Çay Çarşısı projesi e, ki bu projenin yer e, tespiti yapılarak Rize Ticaret Borsası'na iletilmiştir. Bu projemiz Rize Ticaret e, Borsası ile birlikte e, yapılacak bir projedir. E, ve diğeri de e, çocuk oyun alanı e, da bu e, Mavi Şehir e, ve e, Sahil Külliyesi projemiz e, dahilindeki yerde gerçekleştirilecektir. Tabii burada aynı zamanda e, projenin ana iskeletini oluşturan e, külliye, e, sahil külliyesi dediğimiz e, projedir ve burada beş bin kişilik bir e, cami ki bu cami tamamen e, beton olmayan bir e, inşaat yapısı içerisinde gerçekleştirilmesi öngörülmektedir. Bunun dışında on numara projelerimizden bir diğeri de Timya Vadisi e, projesidir ki bu projemiz bizim e, iki bin on dört yılında yapılan ihale çerçevesinde başlamış bulunmaktadır. Ve yedi yüz elli dokuz konutluk e, ve içerisinde aynı zamanda Orta Camii'yi de yerine taşıyarak orada e, yeniden e, inşa edeceğimiz e, bir caminin yanında yine bu proje içerisinde e, bir A V M e, bulunmaktadır. Buranın inşaatı çok hızlı bir şekilde devam etmektedir. İnşallah gelecek yılın iki bin on yedi yılının ortalarında bu inşaatın tamamlanarak ev sahiplerine teslim edilmesi planlanmaktadır. On numara projelerimizden bir başkası ise Salaha Tüneli projesidir. E, bu proje bilindiği gibi e, şehrimizin e, ile Salaha Vadisi'ni birleştiren e, önemli e, akslardan birisi e, olacaktır. Ve yaklaşık e, iki bin sekiz yüz metre iki tüp e, olan, e, gidiş geliş iki tüp olan bu projemiz e, haliyle merkezi hükümetimiz tarafından e, gerçekleştirilmektedir Karayolları marifetiyle. Ve e, burada şu ana kadar sekiz yüz elli metrelik e, bir e, mesafenin delgisi tamamlanmıştır. İnşallah iki bin on yedi sonunda e, bu tünel açma işlemlerinin e, tamamlanması e, planlanmaktadır. Tabii bu e, tünel e, tamamlandıktan sonra şehrimizin genel trafik yapısı ve genel e, e, çerçevesinde e, önemli değişikliklerin olacağı öngörülmektedir. On numara projelerimizden bir başkası ise kent ormanı ve ısırlık e, mesire alanı dediğimiz e, alandır. Ki bu alanda da e, şehrimizin, şehrimizde yaşayan insanların e, nefes alabilecekleri bir atmosferin oluşması e, amaçlanmaktadır. Burası da yine e, Orman Bakanlığı tarafından Yapımı gerçekleştirmekte olup tamamlandıktan sonra belediyemize devredilecektir. Bütün proje aşamaları sayın vekillerimiz ve teşkilatımız ve belediye çalışanlarımız ve ilgili bakanlığın bölge müdürlüğü aracılığıyla birlikte tasarlanarak gerçekleştirilmiş olup şu anda çalışmalar, inşaat çalışmaları bir fiil başlamış bulunmaktadır. E, ifade edildiği gibi burada bizim on numara proje olarak adlandırdığımız projelerin e, belki de en önemlisi ve e, ne olduğu noktasında da kamuoyunun yeterince bilgi sahibi olmadığı bir projede Güney-Kuzey buluşması dediğimiz projemizdir ki biz on numara projeler çerçevesinde ifadelendirdiğimiz, isimlendirdiğimiz bir projedir. Bu Güney-Kuzey birleşmesi olarak adlandırdığımız bu projenin, bu hattın içerisinde sahilden, liman bölgesinden Pehlivantaşı ve Kalkandere yoluna ulaşacak şekilde bir aks oluşturulmaktadır. Burada birbirini tamamlayan tüneller vasıtasıyla gerçekleştirmektedir. Burada yaklaşık iki yüz metrelik tünelin delgi işlemleri tamamlanmıştır. Diğer çalışmalar ise hızlı bir şekilde devam etmektedir. Şimdi burada dikkati çeken bir konu, biz on numara proje olarak projelendirdiğimiz bu çalışmaları e, topyekün paydaşlarımızla birlikte ifade ettik. Yani bu bu projeler e, sadece maliyet olarak e, illa da belediyemizin bütçesinden çıkacak parayla e, yapılmayacak. Yapılmıyor zaten. Yapılamaz da. E, bu çerçevede baktığımızda e, bizim önemli olan bu projeleri yapıyor olmamızdır, yapabiliyor olmamızdır. Ve görüldüğü gibi ismini zikretmediğim tek bir proje vardır on numara projelerin içerisinde. O da belediye blokları projemizdir ki o projemizle ilgili olarak da bu dönemimiz içerisinde inşallah hem mal sahipleriyle hem kiracılarımızla ve diğer paydaşlarımızla projeyi planlayarak bu dönemi inşallah tamamlama noktasında niyetliyiz. Yani kısaca zaman zaman beş on vatandaşımız geçmez ama kamuoyunda bazen ses getiriyor bu arkadaşlarımız. On numara yani orta boylu bir proje yaptığımızda hani on numara projeler diye bize sesleniyorlar. İşte on numara projeler burada. İfade ettiğim gibi üzerinde Başlamadığımız, yol almadığımız, inşaatının süre, süre geldiği bir atmosfer içerisinde olmayan hiçbir projemiz yoktur. Yani kısacası bütün projelerimizin üzerinde çalışıyoruz. Ki bu projeler e, yıllardır e, Rize kamuoyunda seslendirilmiştir. Ama inşallah bunları başlamak ve inşallah da tabii ki tamamlamak e, bizlere e, ya da e, bu düşünce, bu bakış açısına hizmet için var olma noktasında olan insanlara nasip olur diye düşünüyorum. Çünkü zaten hizmeti Allah rızasını düşünmeden yapılan çalışmaların bana göre şahsen bir tarafının eksik kalma noktasında olabileceğini düşünüyorum. Biz halkımıza hizmet için buradayız ve elimizden gelenin fazlasıyla bu sürecin içerisinde projelerimizle çalıştığımızı da ifade etmek isterim halkımıza. Şimdi esas itibarıyla bugünkü programımızın amacına ya da noktasına gelecek olursak, bugün daha önce projemizin adı biliyorsunuz Cumhuriyet Meydanı ve Kapalı Otopark projesiydi. Malum on beş Temmuz kalkışması ya da terörist e, faaliyetinden sonra biz meydanımızın e, adını e, belediye meclisimizin kararıyla on beş Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı olarak değiştirdik. Haliyle projemizin adı da bu şekilde değişmiş oldu. E, ve burada e, şu ana kadar e, yapmış olduğumuz e, çalışmaları e, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin de katkılarını e, alarak e, yapıyoruz ve e, ilk projemizin ilk aşaması e, projemizin kaba inşaatının e, gerçekleştirilmesidir. Ve bu da e, yirmi beş Temmuz'da e, ihaleye e, çıkardık biliyorsunuz. O ihalemizi de canlı yayınla sizlerle paylaşmıştık. Şimdi e, imza törenimizi de e, bu e, projenin e, müteahhit firması olan ve e, Kamu İhale Kurulu'nun iki bin on altı Taksim kırk sekiz nolu kararıyla da tescil edilen e, Arı İnşaat e, ve e, Kerem İnşaat Taahhüt Ortak e, girişimine e, bırakılmış olup altı firmanın girmiş olduğu e, bu e, İhale süreci tamamen şeffaf bir şekilde gerçekleştirildi ve şimdi sizin huzurunuzda imzalarımızı atarak bu sürecin artık kazmayı vurma aşamasına inşallah geçiyoruz, geçeceğiz. Ee, ve on dokuz, bu imzalardan sonra on dokuz Eylül'de de yer teslimini yaparak inşaata e, başlayacağız. Şimdi e, efendim e, isterseniz önce e, yükleyici e, firmalar, e, Arı İnşaat temsilcisi olarak imzanızı olmadı. Evet. Kerem İnşaat temsilcisi olarak hanımefendi ve e, ben de e, Rize Belediyesi adına Rize Belediyesi Başkanı olarak imzamı atmış bulunuyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, var olun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bize hayırlı olsun. Bize hayırlı olsun. Hepimize hayırlı olsun. Evet, oturun arkadaşlar. Evet, tabii e, ifade ettiğim gibi bu projemiz e, e, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla, Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkanı Recep Bey'in e, e, ve arkadaşlarının, meclisinin, belediyesinin katkılarıyla e, gerçekleşecek inşallah. E, bu doğrultuda başından beri vermiş oldukları destekten dolayı ben Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkanı'na ve ekibine içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. İnşallah e, bu projenin e, tamamlanmasında büyük katkısı olacak olan e, Bursalı e, hemşerilerimiz, e, çünkü hemşerilerimiz diyorum, e, aynı zamanda e, Rize ve e, Bursa e, Büyükşehir Belediyesi e, kardeş e, şehirler olup bu çerçevede birçok e, kültürel, sosyal e, faaliyetler içerisinde e, bulunmaktayız. İnşallah bu da fizik olarak da bir e, bu kardeşliğin meyvesi olarak inşallah Rize'de yaşayacaktır. Ben e, artık bu e, imza töreninin e, canlı olarak e, burada e, gerçekleşmesinden sonra e, bu canlı yayını e, sunan, e, veren e, ve halkımıza ileten Kaçkar T V'ye de ayrıca e, teşekkür ediyorum. E, memleketimize, Rize'mize, E, hayırlı olsun bu proje ve bu projelerin, bahsettiğim projelerin ve gelecekte de yapacağımız bütün projelerin içerisinde başka, başta Sayın e, Cumhurbaşkanımız, dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan e, hemşerimizin büyük katkıları olduğunu, hükümetimizin, e, başbakanımızın, e, bakanlarımızın, vekillerimizin ve e, bütün sivil toplum kuruluşlarının ve tabii ki e, belediye çalışanlarım, e, başkan yardımcılarım, e, müdürlerim ve tüm e, çalışan ekibime de e, bu ve diğer e, projelerde yapacakları katkılardan dolayı e, tekrar teşekkür ediyorum. Halkımıza hayırlı olmasını diliyorum.